Sürekli burada baskı altındayız kedilerle falan. Hepsi şu kafiri kafeden geliyor. Oraya toplananlar ta nereden geliyorlar, ta nereden, hepsi belli üniversite öğrencisi, kandırdıkları, tuzağına düşürdükleri öğrenciler. İnsanların aklına, beynine toksoplazma sokuyorlar. Toksoplazmanın beyninize ne yaptığını biliyor musunuz be? Ha? Beyninizle oynuyor be. Ancak şeytan bunu yapar lan. Bu kediler her tarafa yayıyor toksoplazmayı. Köpeklere bulaştırıyorlar, diğer hayvanlara, kuşlara bulaştırıyorlar be. Yayıyorlar da yayıyorlar. Ha? Bulaştırdıkları insanlara da, da kist oluşuyor. Kist, o kistler bir fışkırtıyla, bir sidikle beynine doğru hareket ediyor. Bin bir türlü eylemlere neden oluyor. Öfke, cinnet, intihar teşebbüsü, hepsi bu. Bir de kist, bu kist kansere dönüşebiliyor. Yanında kanserden iki sene içinde ölen üç tane komşularım var be. Biri daha var kanserli. Burası pislik kaynıyordu. İnatla buraya gelen biri daha. Köpeğini salmışsın, sıçtıracak. Kaldıracağı yok. Böyle istedikleri noktaya sıçtırıyorlar. Ve kedimiz de orada posta noktası. Hava kanalımızda posta buraya bakıyor, şeylerini gönderiyor, toksoplazma mesajlarını telepatik. Çıktım kovdum, yine geldi geri oraya posta. Yönetiyorlar noktaya. Sure yayınlamadan hoşlanmıyorlar.